Arkadaşlar merhabalar. Yine bina yapım derslerimize devam ediyoruz. Şimdi şu alttaki dükkan kısımlarının camlarını yapmaya geldi sıra. Şunu da bir ve şu kısmı da seçip hide diyerek gelelim. Yani camdan yapacak kastım şey, yani ne derler onun adına, bir dükkan fotoğrafları falan koyacağız buralara. Yani böyle boş durmasın buralar. Şimdi şu camları girip şu camları bir seçip bakalım camlar nasılmış, ne değilmiş. Şu camı seçelim, şu camı da seçelim. Şunları biraz içeri taşıyacağız. Şunları da seçiyorum. Şimdi move komutuma tıkladım. Tam köşe noktasından şöyle 2 santim geldi ve enterladım ve çıktı. Evet, bu güzel oldu. Şimdi şu kısma rectangle'la bir tane yüzey çiziyorum. Bir yüzey oluşturdum arkaya. Bir materyal editörden şöyle bir materyal diyelim. Yani dükkanı kısaca DK1 diyelim. Tıklıyorum. Bitmap. Gelsen birinci dükkan. Apply Selection diyelim. Tamam, hiç uğraşmamak adına. Tekrar boya ikonuna tıklıyorum. Edit kısmından bunu bir 250 yapıyorum. 500 yapıyorum. Tamam. Şimdi 500 yaptık ama bunu biraz düzenleyeceğiz. Tabi texture, texture position. Şöyle, pardon, bu değil. Texture position. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Biraz daha büyütmemiz gerekiyor. Evet. Tabi bunu Revise Face dediğimiz zaman düzelecektir. Aynen. Evet, bu da hani bir dükkan görüntüsü varmış gibi görüntü oluşturacak. En azından bize daha güzel bir sonuç sunmak için. Şunları da ne diyorduk? Hide diyorduk. Yine aynı şekilde Edit Unhide All diyorum. Bunu da bu şekilde yaptık. Söveleri bir renk ataması yaptık mı acaba? Bakmak istiyorum. Şu bizim boya ikonumuza bir tıklayalım. Oradan anlarız şimdi. Bir şey yaptık mı, yapmadık mı? Diffuse material, herhangi bir şekilde bir şey yapmamışız.
Mesela şunun neymiş? Şuna bir bakalım, beyazınki. Kat silmesi küçükmüş. Tamam. Şunları seçip kat silmesi küçüğe apply selection diyelim. Tamamdır. Evet. Bir de şöyle bir render alacağız. Render diyelim bakalım bir. Bakalım böyle nasıl duruyor. Bir de böyle izleyelim. Bittiğinde devam edelim. Evet, renderımız bitti. Şöyle inceleyecek olursak gayet güzel, tatlı bir render olduğunu görebiliyoruz. Evet, benim hoşuma gitti bu ayarlar. Bayağı iyi. Evet, şurada sadece şurada bir sıkıntımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Niye böyle oldu tam bilmiyorum. Buna bir daha bakacağım ben. Şuralardaki kayıplar büyük ihtimal denoise aktif ettik. Ondan dolayı olabilir. Onlara da bakacağız birazdan. Evet, şimdi şu tekstür bozukluğunun nedenine bir bakalım. Niye öyle bir şey oldu? Şöyle bir yakından bakmak istiyorum. Yani normalde düzgün gözüküyor. Şöyle yapalım. Şu kısmı bir seçelim. Kapatalım. Hide diyelim. Şunu revise face diyelim. Peki şöyle nasıl gözüküyor bir daha bakalım. Render al dedim. Bakalım o kısımda bir sıkıntım var acaba, tam çözemedim ama. Pardon, yanlış yere mi aldı acaba? Yok. Niye burayı aldı? Pardon, şöyle yapmam gerekiyordu. Tekrar render dedim. Yine öyle bir sorunumuz var orada. Stop diyelim. Unhide, hide diyelim. Şöyle yapacağız ama şunu da hide diyelim. Pardon, erase değil. Hide. Silip yeniden ekleyeceğiz. Nerede materyalimiz? Şundan duplicate diyerek bir kopya daha oluşturalım. Duplicate dedim. Yalnız bu kaçıncı ekledik buna hiç bilmiyorum ki. Şunu eklesek nasıl olur? Apply selection desek. Peki. Sağ klik, texture, position. Şöyle yapalım. Bunda revise face dediğim zaman düzgün olması lazım. Tekrar bir render diyelim. Evet, şu anda düzeldi. Ama biraz oynamamız lazım. Yani çözebilmiş değilim. Texture position desek, şöyle biraz yukarı taşısak. Tekrar bir render desek. Şu anda hemen hemen düzelmiş olması lazım diye tahmin ediyorum. Evet, şu andaki düzelmesi işimizi görecektir. Tamam, bu kadar yeterli benim için. Ctrl S ile kaydediyorum. Şimdi sıra geldi bunun sağına soluna ufak tefek ağaçlar koymaya, bitkiler koymaya. Yani onu Photoshop'ta da yapabiliriz ama bu da Lowerback midir nedir bu eklentinin adını da çoğu zaman söyleyemiyorum. O yüzden bu eklentiyle ağaçlar falan koyabiliriz. Bu da gayet güzel bir özellik. İçinde bayağı bir ağaç var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle inceleyecek olursak. Şöyle bitkilerimiz falan da var.
Yani eğer hoşunuza gidiyorsa ve ticari çalışma yapıyorsanız bu tarz eklentiler almak sizin işinizi bayağı kolaylaştıracaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi sahneye ekleyeceğim. Yani görmüş olduğunuz gibi proxy olarak geliyor bir de. Bayağı bir avantaj yani. Şöyle koyalım. Şöyle sahnemize bakabileceğimiz açılardan koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle. Evet. Bakalım nasıl duruyor. Şunu biraz daha çekebiliriz şöyle. V-Ray interaktifi bir açalım. Şunu da kapatayım ben. Bakalım şimdi nasıl duruyor ağaçlarımız. Evet, şu anda hesaplamasını yapıyor. Şunu bir stop diyelim tekrar. Dursun. Şimdi yeniden baştan bir render alalım. Hala buradan yani bunu almaktaki amacı ne anlayamadım yani. Niye böyle bir şey yapıyorsun çözemedim. İnat eder gibi sanki o açık kalmış gibi bak. Yani adamı kafayı yedirtir yani bu. Ya buradan ekstra ayarlar falan da yapabiliriz aslında. Neyse, bu artık ilerleyen seviyelerde yaparız belki. Evet, gayet güzel bence. Çözemediğim nokta niye bunu hala açıkmış gibi algılamaya çalışıyor onu anlayamadım. Şimdi 2000'e, bunu da 2000'e getiriyorum. Evet, ayarlarım bu kadar. Yani şuradan da low yerine high ve very high'tan ikisini birine getiriyorum. Denoise'i de şöyle yapsak, V-Ray denoise. Evet, default yerine custom deyip şöyle biraz daha düşürebiliriz. Show channel, tamam. Yani evet, genel ayarlar bu şekilde. Çok da bir ayar yapmayacağım zaten. Ayarlarım bu şekilde. Bir render alalım artık. Bakalım nasıl duruyor görelim. Ayarlardan şey yapmayı unuttuk galiba. Ne derler onun adına? Işık ayarlarından Dominate Light Invisible. Yani kapatmayı unutmuşuz. Evet, tekrar render butonuna tıklıyorum. Bakalım nasıl duruyor bir görelim. Evet, arka planı kapattık. Oraya gökyüzünü ben sonradan kendim koyacağım zaten. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şu arka kısımda kapanmayan birkaç nokta var. Onları da hemen hızlıca birkaç tane daha ağaç koyabilirim.
Şunlardan. Yani buradaki amaç bu kötü görüntüyü kapatmak gibi bir şey yani. Çok da hani gerekli bir şey mi değil ama ne kadar güzel gözükürse bizim için o kadar iyi. Bunlar Photoshop'ta da ekleyebileceğimiz detaylar ama Lowerback eklentisi vardı bende. Bilmiyorum yani sizde gözüktü mü gözükmedi mi? Büyük ihtimal gözükmedi ama buradan Lowerback eklentisine sahneye sürükleyerek ağaçlarınızı yükleyebiliyorsunuz. Yani zaten içinde geliyor bu ağaçlar. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Render ayarlarımızı yapmıştık zaten. Bakalım renderımız başlasın. Umarım güzel bir şey ortaya çıkar diye umut ediyoruz. Şimdi bunun renderını ala dursun. Bu bittikten sonra Photoshop kısmında kaldığımız yerden devam edeceğiz.